7,5 metrelik heykelinin neden ateşe verildiğini biliyor muydunuz? Peki ya neden hapse düştüğünü ya da gece hayatında ket vurmak için adına bir ihbar hattı kurulduğunu? Ronaldinho işte öyle bir topçuydu. Tarihin gördüğü en büyük saf yeteneklerden biriydi Ronaldinho. Rakip defansların korkulu rüyası, dribling ustası. Biraz Don Kişot, biraz kamikaze pilot. Kimi anlardaki şaheserleri akıllardan çıkmıyor, bizi birçok mucizeden erken mahrum bıraktı gibi geliyor.
Control. Se lleva la pelota Dico. Se va con una maniobra buena de Salgado. Abre para Ronaldinho que va a encarar a Sergio Ramos. Ahí tiene todo el peligro del mundo Ronaldinho. Se va por velocidad Ronaldinho. Se va a meter Ronaldinho. ¡Golazo!
Santiago Bernabéu'da onu ayakta alkışlayan Real Madrid taraftarları aslında her şeyi özetliyor. Telefon kulübesinde dahi çalım atabilecek yeteneklerden biriydi küçük Ronaldo. O büyümeyi reddeden çocuk milyonları mest ederken boynunda taşıdığı çarmıhın altında kalacaktı. Kim bilir nefsine yenik düşmese Messi ile Cristiano Ronaldo destanı daha geç yazılacaktı. Çalkantılı hayatı seçmese her şeyi kazandığı özgeçmişinde bir de hapishane şampiyonluğu yazmayacaktı. 1970 Dünya Kupası'nı kazanan efsane Brezilya kadrosunun yıldızlarından Tostao onu şöyle tanımlamıştı. Rivellino'nun dribling yeteneğine, 1970 Dünya Kupası'nın şampiyonu Brezilya'nın beyni Gerson'un vizyonuna, Garrincha'nın ruhuna, Jairzinho'nun ve Ronaldo'nun gücüne ve yeteneğine, Zico'nun tekniğine, Romario'nun yaratıcılığına sahipti. Ve her şeyin ötesinde bambaşka bir özelliği vardı. İnsanları her durumda gülümsetebiliyordu. Onu izlemek mutluluktu. 31 Mart 1980'de Porto Alegre'de açan güneş tüm dünyayı 2000'lerin ortasında kavuracaktı. O gün doğan bebeğin tam adı Ronaldo de Assis Moreira'ydı. Biz onu Ronaldinho olarak tanıyacak, büyüsüne aşık olacaktık. Annesi Miguelina hemşireydi. Önceleri ailesinin geçimi için kozmetik ürünleri satan kadın sonradan eğitimi tamamlamış, insanlara yardım etmeye başlamıştı. Babası Joao tersanede kaynakçılık yapıyordu. Sayısız Brezilyalı gibi bir dönem futbolda oynamıştı. Meşin yuvarlakla yatıp kalkan bir ailenin çocuğuydu. Sadece babası değil amcaları da denemiş fakat eşiği atlayamamışlardı. Abisi Assis Grêmio kapısından içeri girdiğinde ailenin kaderi değişmeye başlıyordu. Altyapıda döktüren orta saha oyuncusunu kaptırmak istemeyen Brezilya kulübü oyuncusuna havuzlu bir ev veriyordu. Çok geçmeden bir trajedi yaşanıyor. O yüzme havuzunda baba Joao kalpten can veriyordu. Ailenin küçük oğlu 7'sinde futbolla tanışıyordu. Ufak tefekti. Ondan arkadaşları onun ismine küçük bir ek yapıyor. Ronaldinho böylece ilk kez telaffuz ediliyordu.
Türkçe Ronaldocuk demekti. Milli takımda oynamaya başladığında mekanın sahibi olan fenomen Ronaldo'ydu. Bizimkisi Ronaldocuk'tu. Fakat sonrası malumunuzdu. Babasını kaybettiğinde 8 yaşında olan Ronaldinho hayata futbolla tutunmuştu. Abisi için işler iyi giderken geçirdiği diz sakatlığı sonrasında hiçbir şey eskisi gibi olmamıştı. Brezilya için oynar denen genç yıldız adayı İsviçre ekibi Sion'a transfer olmuştu. Portekiz'de Sporting'de de oynayan Assis yeşil sahalardan silinirken pek uzakta bulmadığı kaşıkçı elması sayesinde ismi fazlasıyla bilinen bir menajer olacaktı. Daha 13'ünde bir maçta 23 gol atan Ronaldinho, abisi gibi Grêmio altyapısından A takıma çıkmayı başarmıştı. Gözlerden uzak olduğu o takımda gönüllerin sultanı olmuş, malum soruyu sordurmuştu. Avrupa'ya ne zaman gelecek? İlk kimin formasını giyecekti? Transferi an meselesiydi. 2001'de Arsenal ilgilendiyse de çalışma vizesi için gerekli milli takım deneyimine sahip değildi. Kim bilir Premier Lig'e gidebilse bambaşka bir öykü izleyecektik. Adı sahte pasaport skandalına bile karışan oyuncu Avrupa'ya ilk adımını Fransa'da atmıştı. İki sezon geçirdiği PSG kariyeri tatsızdı. Başkent ekibinin güle oynaya ligi kazanamadığı yıllarda oldukça güçlü bir kadronun parçasıydı. J.J. Okocha, Nicola Anelka gibi yıldızlarla bir arada oynayan Ronaldinho gollerini atsa da takımını uçuramıyordu. Hocası Luis Fernandez onu topa tutuyordu. Futboldan çok gece yaşamının tadını çıkarması, uzun Brezilya tatilleri bardağı taşırmıştı. 2002 yazında Dünya Kupası'nı kazanan ekibin yıldızlarından olan Ronaldinho, ertesi yıl takımdan ayrılmak istiyordu. Avrupa kupalarına vize alamayan PSG de onun gitmesine sıcak bakıyordu. Barcelona başkanlığını kazanan Joan Laporta'nın taahhütlerinden biriydi. Thierry Henry'yi Arsenal'den koparamayan çiçeği burnunda başkan, David Beckham'ın Real Madrid'e gitmesinden sonra Sambacı'ya imza attırmıştı. Gökteki yıldızlardan daha fazlasını kadroda bulunduran ezeli rakiplerinin transfer stratejisine göre pek yakışıklı değildi. Hep çirkinim ama çekiciyim diyen Ronaldinho'nun zaten asıl sahada yaptıkları pek yakışıklıydı. Bu transferin Barcelona tarihinde önemi daha sonra anlaşılacaktı. İspanya'daki ilk sezonunda 15 gol atan Dişlek Kral gülüyor ve güldürüyordu. Sayesinde 7 yıl sonra Real Madrid'i deplasmanda deviren Katalanlar ligi ikinci sırada bitirmişti. Fakat herkes hasat zamanının çok yakın olduğunu görüyordu. 2004-2005 sezonu onun için rüya gibiydi. La Liga'da şampiyon olan Barcelona, Devler Arenası'na yarı finalde veda etmişti. Jose Mourinho'nun Chelsea'si karşısında attığı gol şairaneydi. Bordo Mavililer bir süredir aradığı ruhu bulmuştu. La Masia'nın harika çocuğu Lionel Messi'ye de kol kanat geren Ronaldinho, tesadüf bu ya Arjantinli'nin Barcelona formasıyla attığı ilk golünde pasını vermişti. Sonradan Galatasaray'ı çalıştıracak Frank Rijkaard'ın idaresinde makineye dönüşen Bordo Mavililer 2006'da sadece annelerinin ligini değil Şampiyonlar Ligi'ni de kazanmıştı.
Devler Arenası'nda son 16'da Chelsea'den rövanş alınırken manşetlerde o vardı. Çeyrek finalde Benfica ağlarını sarsmış, yarı finalde de Milan karşısında asist yapmıştı. Finalde de Jens Lehmann'ın kırmızı gördüğü pozisyonda Eto'ya pası vermişti. Kamerunlu golcüyle ortaklıkları inanılmazdı. O sezon toplam 26 gol atan Ronaldinho ödülleri topluyor, durdurulamaz görülüyordu. Adeta sosyal medya çağı için doğmuş olan sambacı 25 Kasım 2006'da çimlerdeki en estetik şiirlerinden birine imza atıyordu. Rakip Villarreal'di. Sarı Denizaltılar karşısında önce Barcelona formasıyla yarım dalya diyen Ronaldinho'nun asıl 51. golü efsaneydi. O röveşatadan sonrası Barcelona için iyi geçmiyordu. FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nın finalinde Internazionale boyun eğen Rijkaard'ın öğrencileri Şampiyonlar Ligi'nde de Liverpool'a elenmekten kurtulamamıştı. La Liga'da ezeli rakipleri Real Madrid'le aynı puanı alsalar da ikili averaj gereği ikincilikte kalmışlardı. Ronaldinho en çok lig golüne imza attığı sezonda kupa kaldıramamıştı. Peki onu kim durduracaktı? Sorunun cevabı bu oyuna gönül verenler için çok acıydı. Evet, Ronaldinho'yu durduran Ronaldinho'nun ta kendisiydi. Disiplinsizliği, gece yaşamına düşkünlüğü ipleri geriyor, Messi'nin güneş gibi parladığı mıntıka kötü geçen sezonun ardından 2008'de ona yol veriyordu. Manchester City'nin çok daha iyi teklifine rağmen o Milan'ı seçmişti. Modanın başkentindeki galası iyiydi ama sahadaki ağırlığı yavaş yavaş eriyordu. Derbide Inter'i deviren golü atsa da Serie A'da ipi kentin mavi yakalıları göğüslemişti. Milano'nun kırmızılıları 3. sırada kalırken gece yaşamına düşkünlüğü yine tepki çekiyordu. Milan'daki ikinci sezonunda zaman zaman büyücülüğünü konuştursa da milyarları gülümseten yeteneğin dünyasında artık bir şeyler eksikti. Zlatan İbrahimovic transferinden sonra takımdan büyük başarılar bekleyenler yanılıyor. 2011'in başında Ronaldinho Brezilya'ya dönüyordu. Yetersiz performansı karşısında kimsede sabır kalmamıştı. 20 bin Flamengolu'nun imza töreninde bağrına bastıkları sambacı kısa sürede sabırları taşırıyordu. Şarap kadehleri ve kadınlara düşkünlüğü yüzünden tavşan dişliği ihbar hattı kuruluyor, telefonlar susmuyordu. Sahaların değil, partilerin aranan yüzüydü. İpler kopma noktasındayken alacakları ödenmeyince Atletico Mineiro'ya gidiyor, orada bambaşka bir hikaye yazıyordu. Kulübe tarihin ilk Libertadores kupasını 2013'te kazandıran oydu. Güney Amerika'nın Şampiyonlar Ligi'nde 4 gol 8 asistle coşan Ronaldinho'nun kıtasının en iyi seçilmesine şaşıran yoktu. Annesinin kanser olmasından sonra taraftarın ona verdiği destek o çocuk ruhlu süper yıldızın aradığı ateşti. 2013 FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda Brezilya ekibini yarı finalde eleyen Rayo Casablanca'da son düdükten sonra tüm oyuncular devrik kralın yanına koşmuştu.
Evet, Ronaldinho böyle bir futbolcuydu. Bir dönem Meksika'da boy gösteren sambacı 2015'te Fluminense'de yeşil sahalara veda ediyordu. Ertesi yıl Hindistan'da futsal oynadığını okuyor, 2018 Dünya Kupası'nın kapanış töreninde onu izliyordu. Futbola gönül veren milyonların 10 yılına damga vuran Messi mi Ronaldo mu polemiği başlamadan kimsenin kafasında bir şüphe yoktu. Çünkü Ronaldinho vardı. Sahada yapabildiklerinin yanına yaklaşan yoktu. Sadece onu izlemeye ekran başına oturan çoktu. Paris'ten Barcelona'ya gelmesinden sonra hayran kitlesini katlayan top cambazı sosyal medya çağının öncesinde parladığından biraz şanssızdı. Bir 10 yıl sonra da olsa belki Messi mi Ronaldo mu tartışmalarında o da olacaktı. Sosyal medyada sonradan onun için söylenen bir söz etkileşim rekorları kırıyordu. Antepli ev arkadaşım memleketten getirdiği fıstığı sadece Ronaldinho'lu Barcelona maçlarında Zula'dan çıkarırdı. Ronaldinho öyle topçuydu. İmza hareketi elastikoydu. Birçok yeteneğin de çimlerde rakiplerini geçmek için kullandığı bu tekniğin şüphesiz ustası oydu. Topu sağına gönderecek gibi yapıp ani bir bilek hareketiyle meşin yuvarlağı soluna atması alameti farikasıydı. Karşısındakiler böylece fabrika ayarlarına dönerken o da gülümsemesiyle yoluna devam ediyordu. Çok hızlı düşünüyor, topla dans eden ayak bilekleri sayesinde sihrini konuştururken milyonları büyülüyordu. Gerçi bu hareketi bizim zeminlerde denese sakatlanabilir diye neyse. Kariyerinde sayısız sanat eserine imza atan sambacı, Brezilyalılara verilen bu lakabın en çok yakıştıklarındandı. Ezeli rakipleri Real Madrid'i deplasmanda paramparça ettiği gün tribünler tarafından ayakta alkışlanması unutulmazdı. 2005'teki unutulmaz kapışmada açılışı genç Messi'nin sürüklediği akında sonradan yolu buralara düşen Eto'o yapmış, kapanışta Ronaldinho şov yapmıştı. Sol kanatta şiir yazan Brezilyalı birbirine çok benzeyen iki golle düelloyu noktalamıştı. İki pozisyonda da Sergio Ramos'u bakkala gönderen süper yıldız El Clasico tarihinin en ikonik anlarından birini yaşatmıştı. Onu ayakta alkışlayan Real Madrid taraftarı her şeyi anlatıyordu. Nike, Pepsi, Coca-Cola, EA Sports, Danone. Tüm markaların gözdesiydi. 2006'da sadece reklamlardan kazandığı 19 milyon dolar o günler için pek görülmüş şey değildi. Fakat Coca-Cola ile anlaştıktan sonra Pepsi içerken yakalanması da onun özetiydi. YouTube'da da ilk viral olan oydu. Malum Nike için topu direğe çarptırıp durmuştu. Evet, bu mecrada en az 1 milyon kez izlenen ilk video oydu.
Bir döneme damgasını vuran Barcelona-Chelsea rekabetinde Şampiyonlar Ligi'nde attığı bir gol var ki aslında o Ronaldinho'yu özetliyor. Ceza sahasının hemen dışında top ayağına geldiği anda ne yapacağını tribündeki on binler, ekranları başında milyonlar merak ederken o çaktırmadan şut atıyordu. Sadece o an bile Zula'dan fıstıkları çıkarmaya yeterdi. Onun futbol zekasını anlatmaya kelimeler yetmezdi. Ronaldinho milli takım formasıyla ilk olarak ileride hapse düşeceği Paraguay'da parlıyordu. Brezilya 17 yaş altında Güney Amerika şampiyonu olurken o turnuvanın takımına seçilmişti. Aynı yıl sambacılar bir apolet daha takıyor, tarihlerinde ilk kez bu yaş kategorisinde dünya şampiyonluğuna ulaşıyordu. Mısır'da düzenlenen turnuvada 10 numaralı formayı giyen delikanlı iki defa fileleri sarsmıştı. Tesadüf bu ya, o takımın en golcü oyuncusu olan Fabio Pinto sonradan İstanbul'a taşınacak, Galatasaray forması giyecekti. 1999'da 20 yaş altı takımının yıldızıydı artık. Ülkesini zafere sürükleyemese de üstündeki forma dar geliyordu. A takıma yükselmesi an meselesiydi. Bir Letonya maçıyla resmen başlayan A milli takım serüvenine 97 maç, 33 gol, bir Dünya Kupası, bir Copa Amerika, bir de Konfederasyon Kupası sıkıştıracaktı. Sambacılar 1999'da Copa Amerika'yı kazanırken o da kadrodaydı. Fakat daha yedek parçaydı. Çok beklemiyor, formayı kapıyordu. Abilerinin yanında ilk yıldızlaştığı organizasyon FIFA Konfederasyonlar Kupası'ydı. 1999'da Meksika evinde taçlanırken Ronaldinho turnuvanın hem gol kralı olmuştu hem de en iyi oyuncusu. Finale kadar her maçta ağları sarsan 19 yaşındaki delikanlı göz kamaştırmıştı. İkincilikte kalan o Brezilya'nın önemli futbolcularından biri sonradan Fenerbahçe'ye transfer olacak, heykeli bile dikilecekti. 2000 Olimpiyat oyunlarına favori olarak giden sambacılar çeyrek finalde Kamerun'a boyun eğiyordu. O maçta ağları sarsan Ronaldinho, Eto'o ve arkadaşlarının altına yürüyüşünü engelleyememişti. Dişlek Maestro ilk kez Dünya Kupası sahnesine çıktığında yıllar 2002'yi gösteriyordu. Malum Brezilya bizimle aynı gruba düşüyordu. Asya'yı kasıp kavuran 3R formülüyle ilk biz tanışmıştık. Ronaldinho, idollerinden Rivaldo ve Ronaldo ile birlikte adeta bir şeytan üçgeninin parçasıydı. Dosta güven, rakibe korku veriyorlar, çimlerde yaptıklarıyla milyarları büyülüyorlardı. İlk buluşmada Hasan Şaş açılışı yapsa da Ronaldo ile Rivaldo galibiyeti Güney Amerikalılara getirmişti.
3'te 3 yapan sambacılar güle oynaya lider olurken Costa Rica'nın önünde Türkiye son 16 biletini kapmıştı. Biz Japonya'yı son Mohikan Ümit Davala'yla devirirken onlar Belçika'yı Ronaldo ve Rivaldo'nun golleriyle geçerek çeyrek finale çıkmıştı. Tesadüf bu ya, son 4'e kalan ilk takım da onlardı. İngiltere karşısında geriye düştükleri maçta yıldızlaşan Ronaldinho, Rivaldo'ya asist yapmış, ikinci yarıda da David Seaman'ı telgraf çekseniz 2 günde gelecek yerden vurarak avlamıştı. O şeytani zekadan her şeyin beklenmesi gerektiğini İngilizlerin Rapunzel saçlı kalecisi unutmuştu. İlhan Mansız'ın altın golüyle Senegal'i deviren Ay Yıldızlarımız yarı finalde yine Brezilya'yı karşısında bulmuştu. 3R'den Ronaldinho yoktu. İngiltere karşısında atılan yıldızın yokluğunda R'lerden fenomen olanı son sözü söylüyordu. O pis burun bizi üçüncülük maçına götürüyordu. Biz üçüncü olurken Almanya'yı deviren sambacılar 5. Dünya Kupası zaferine imza atmıştı. Günün kahramanı R'lerden yine fenomen olanıydı. Finalde iki defa fileleri sarsan Ronaldo gol kralı olurken Brezilya her maçı kazanarak turnuvaya damgasını vurmuştu. Ronaldo 8, Rivaldo 5, Ronaldinho 2 golle çorbaya ziyadesiyle tuz katarken bizimkisi 3'te asist yapmıştı. Ronaldinho tatsız geçen 2003 Konfederasyon Kupası'ndan 2 yıl sonra aynı organizasyonda zafere ulaşan Brezilya'nın kaptanıydı. Finalde ezeli rakipleri Arjantin'in gözünün yaşına bakmayan sambacılar 2006 Dünya Kupası'nda ünvanı koruyabilecek miydi? Amerikalılar da bu sefer mahşerin 4 atlısı dikkat çekiyordu. Fenomen Ronaldo ve Ronaldinho'ya Kaka ile Adriano eklenmişti. Grupta 3'te 3 yapan eski Fenerbahçeli Carlos Alberto Pereira'nın öğrencileri son 16'da da Gana'yı parçalamıştı. Samba devam edecek derken son turnuvasını oynayan Zidane oyunu bozuyor, çeyrek finalde Henry'nin golü Brezilya'yı evine yolluyordu. 2 gün sonra da Ronaldinho'nun 7,5 metrelik heykeli ateşe verilmişti. Taraftarlar öfke saçıyordu. 2008'de koleksiyonuna bir de olimpiyat madalyası eklenmişti. Eğer Barcelona'da kalsa sporun zirvesini ekrandan izleyecekti. Çünkü Katalan devi onun olimpiyata gitmesine izin vermiyordu. Milan'a transferi sayesinde Çin'in yolunu tutmuş, bronzu boynuna geçirmişti. Son 4'e kadar her şey iyiydi de yarı finalde rakip çetin cevizdi. Messi, Di Maria, Agüero ve Riquelme gibi yıldızların oynadığı Arjantin, Brezilya'yı farklı yenmiş, Nijerya'yı da tek golle geçerek altına almıştı. Ronaldinho, Dunga tarafından 2010 Dünya Kupası kadrosuna alınmıyordu. Brezilya'nın kaderi değişmiyor, çeyrek finalde bu sefer Hollanda'ya boyun eğiyorlardı. Daha sonra milli takımda arada sırada şans bulsa da bir zamanların vazgeçilmezi yavaş yavaş uluslararası arenadan siliniyordu. Son olarak Şili'ye karşı sahne aldığında yıllar 2013'ü gösteriyordu.
Ronaldinho'nun birçok idolü var. Öncelikle babasının ölümünden sonra hayata tutunmasını sağlayan abisi Assis onun için her şeydi. Dribbling ustası Maradona'yı saymazsanız kendisine hep Brezilyalıları örnek almıştı. Doğumundan önce Dünya Kupası'nı kazanan Rivellino'yu saymazsak Romario yine 47 ayın sultanında taçlandığında 14'ündeydi. Tesadüf bu ya, yine idollerinden Ronaldo ve Rivaldo ile beraber 2002'de Dünya Kupası'nı alacaktı. Entomolog nedir biliyor musunuz? Böcekleri inceleyen bilim dalına entomoloji denmekte. 2012'de Brezilyalı iki entomolog, Brezilya'da keşfettikleri yeni bir arı türüne Ronaldinho'dan esinlenerek bir Latince ad vermiş. Buna şaşırdığını söyleyen maestro, bilim insanlarının biraz da ünlenmek için bunu yaptığını da eklemişti. Yıldız futbolcunun annesini onurlandırmak için onun doğduğu yıldan esinlenerek Atletico Mineiro'da giydiği 49 numaranın Latincesi böylece ölümsüzleşmişti. Ekranda Ronaldinho, Arap realite şovlarından Rus süpermarket reklamlarına uzanan bir yelpazede karşımıza çıkmıştı. Dünyanın bir zamanlar en iyi futbolcusunun düşüşü bazılarımızın içini acıtmıştı. Birçok reklam filminde bizi büyüleyen sambacı, dövüş filmlerinin ustası Jean-Claude Van Damme'la aynı filmde de boy göstermişti. Kickbox sevenleri oraya almalı, ayrıca hakkında çekilen Dünyanın En Mutlu İnsanı belgeselini anımsatmalı. Maradona'ya göre eşsizdi, en iyisiydi. Pele'ye göre de zamanının en iyi futbolcusuydu. Zlatan'a göre en iyi zamanında fenomendi. Rakiplerini çocuk gibi gösteriyordu. Rui Costa onun sahanın her noktasından asist yapabilme yeteneğinin altını çiziyordu. Edgar Davids hakkında sahada oynadığım en iyi futbolcu derken Willian 2019'da onu tarihin en iyisi ilan ediyordu. Şüphesiz bir dahiydi. Aklından geçeni okumak bırakın karşısındakileri, takım arkadaşları için bile mümkün değildi.
Got Sergio Ramos gets it 3 against 2. Ronaldinho into the area. Ronaldinho! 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 What a goal! That is magnificent! That is why he has got the golden boot. And I tell you what, there were even Madrid fans applauding.
Futbola vedasından sonra Yıldız'ın tepetaklak düşüşü devam ediyordu. Abisiyle izinsiz şekilde yaptıkları iskele başlarına çorap örüyordu. Başta cezayı ödemek istemeyen ikili mülklerine el konulması üstüne yetkililerle anlaşmıştı. Bu işte güzel para var deyip kripto işine de giren Ronaldinho'ya saadet zinciri yüzünden dava açılıyor. Daha sonra da Paraguay'da sahte pasaport bulundurmaktan tutuklanıyordu.
40. yaş gününü hapishanede kutlayan futbol efsanesi bu sürede ayrıca bir şampiyonluk tatmıştı. Hapishanede düzenlenen futbol turnuvasının finali 11-2 biterken Çirkin Kral 5 gol atmış, diğer 6 golü de attırmıştı. Ödenen yüklü kefalet neticesinde abisiyle lüks bir otele nakledilen bir zamanların süperstarı ev hapsindeydi. Kendisine futbol oynaması için bir oda bile tahsis edilmişti. Kim bilir hayata futbolla tutunan o dişlek çocuk yine en sevdiği oyuncağına sarılarak o zor günleri atlatmıştı. Patentli çalımı, bakmadan verdiği pasları, çimlerdeki sambası. Bir 10 yıl sonra da olsa sosyal medya çağının ikonu olacaktı Ronaldinho. Tüm bunları yaparken yüzünden asla gülümsemesi eksik olmadı. Milyarları da gülümseterek ekran başına mıhladı. O hakikaten Zula'daki fıstıkların uğruna çıkarılacağı yıldızdı. CV'sine baksanız yok yok. Dünya Kupası, Copa America, Konfederasyon Kupası, Şampiyonlar Ligi, Libertadores, La Liga, Intertoto, İspanya Süper Kupası, U17 Dünya Şampiyonluğu, bir de kimsede olmayan hapishane şampiyonluğu. Uykusunda rakibini çalımlayabilecek yeteneğin sanki bize izlettireceği daha çok şey vardı. Sanatını bıraktıktan sonra yaptıklarıysa birçoğumuzun içini acıttı. Yeşil sahalardan bir Ronaldinho fırtınası geçti. Tek kelimeyle benzersizdi. Modern futbol çağına savaş açmış o Don Kişot asla unutulmayacak.
Here's Ronaldinho again. He's already done Ramos once. Here he goes, Ronaldinho! Ronaldinho, 3-0! Ronaldinho! My word! Why is he the golden boot we have seen? My goodness me.
And I tell you, Paul, if people stood up and applauded Ronaldinho last time, I would say probably 50, maybe not 50, a big chunk of this stadium is on.
There's even more.